İkinci Abdülhamit'in devrilmesinden hemen sonra başlayan İtalyan-Osmanlı Savaşı aslında hem siyasetin ne kadar ince bir çizgi olduğunu hem de lojistiğin ne kadar önemli olduğunu göstermiştir. Bu konunun biraz daha derinine inmemiz lazım. Bizim özellikle tarih kitaplarımızda bize verilen Trablus Savaşı aslında yeterli bir açıklama değildir benim gözümde. Çünkü bu işin daha öncesi var ve daha sonrası var. Bu faaliyetler yürütülürken çeşitli alttan alta çalışmalar var. Hani bizim tarih kitaplarımızda bu böyle oldu, şöyle oldu, devam etti, bitti. Uşi Antlaşması'yla bitirdik. Hani bir anlat ya, bunun altında ne var? Hani bu, bunun temellerinde ne var? İtalyanlar Avrupa'daki devletlerden geri kalmak istemiyorlar. Özellikle diğer devletlerin Amerika kıtasında, Asya kıtasında ve Afrika kıtasında çeşitli sömürge bölgeleri bulunuyor. Aslında bir sömürgecilik yarışı alttan alta sürüyor. Bu nedenden dolayı İtalyanlar kimsenin umursamadığı Habeşistan'a saldırma gereksiniminde bulundu. bin sekiz yüz seksen yedi yılında ilk işgal girişiminde bulundular. Ama yerel kuvvetler onları Dagalin'de büyük bir yenilgiye uğrattı. Bugünden sonra İtalyanlar on sekiz bin asker bölgeye sevk ettiler ve bin sekiz yüz doksan altıya kadar bu asker sayısı devamlı olarak yükseltildi. Aynı zamanda yenilgileri de devamlı olarak yükseldi. bin sekiz yüz doksan altıda artık başarılı olamayacaklarını düşündükleri Habeşistan'dan resmen kaçmak zorunda kaldılar. İngiltere, Malta ve Cebeli Tarık'ı uzun zaman önce ele geçirmişti. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Kıbrıs'ın alındığı sırada Avusturya'da Bosna'yı ilhak etti. Berlin Kongresi'nde Bismarck ve Because Fight İtalya'ya Midilli, Tunus ve Trablus'u teklif etti. Ama Caroline Kongresi'nde temiz ellerle kalkmak istediği için bu teklifi reddetti İtalya. Ancak diğer ülkeler devreye girip zorla başka toprakları ele geçirmişti. Fransa Cezayir politikasını resmen devreye soktu ve Senegal, Çad ve Tunus'u işgal etti. Fransa Tunus kıyıları şeridini Bizerte ile güçlendirdi ve Fas'ı işgal etti. İngiltere Akdeniz'de statükosunu korumak adına İtalya, Avusturya ve Yunanistan'dan oluşan bir ittifak yaratmayı önermişti. Ama İtalya komşu ülkeleri dostane ilişkilerini bozmak istemediği için bu öneriyi reddetmişti. bin sekiz yüz seksen altıda Üçlü İttifak yeniden kurulduğu zaman İtalya, Almanya'nın Akdeniz'de İtalya'yı Fransız tacirlerinden korumamakla şikayet etti. Bismarck daha sonra İtalya'nın Akdeniz'deki çıkarlarını korumak şartıyla İngiltere ile gizli bir anlaşma yaptığını söyledi. Ancak bin sekiz yüz seksen dokuzda İngiltere Fransa hala Trablusgarp'ın iç bölgelerine kadar uzanan Sudan sınırını belirlemek için pazarlığa oturdu.
bin dokuz yüz ikide gizli bir anlaşma ile İngiltere, Fransa, İtalya'nın Trablus'taki taleplerini kabul etti. bin dokuz yüz dörtte Fransa'nın İtalya'nın bazı koşullar altında Trablusgarp'ı işgal etme hakkı olduğunu net bir şekilde ilan etti. yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz on bir İtalyanlar yirmi dört saat süren ultimatomu veriyor. Osmanlı'yı Libya'dan çıkarmaya zorluyor. Ultimatomun sebebi ise Osmanlı'nın Libya'yı geri bırakması ve İtalyan halkına zulüm etmesi olarak lanse ediliyor. Osmanlı'nın İtalyan halkına zulmettiğini ve bölgede onları aşağıladığını varsayan, yani öyle haberler çıkartan İtalyanların bazı haberleri şöyledir. Beyrut'ta altı, Bandırma'da dört İtalyanın öldürülmesi gibi haberler çıkartılmıştır. Lakin bu haberler yapılan araştırmalar sonucunda asılsız olduğu ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda dış basında ise devamlı olarak Osmanlı, e, hükümetinin İtalyanlara zulmettiğine dair haberler lanse edilerek İtalya'nın savaşta haklı olduğu gösterilmeye çalışılmıştır. Ultimatumdan bir gün sonra İtalyanlar Trablus'u ele geçirdi. Bunun en büyük nedeni Trablus garnizonunun bölgeden çekilmesiydi. Çünkü Trablus denize çok yakındı ve topçu atışları sonucu zaten garnizon büyük ölçüde eritilebilirdi. Bu durum karşısında garnizonun güvenliğini sağlamak ve direnişi canlı tutabilmek için Libya'nın içlerine doğru garnizon geri çekildi. Osmanlı Devleti bölgeye takviye sağlayamıyordu. Çünkü Mısır özerk bir bölge sayılıyordu. Aynı zamanda Mısır İngiliz kontrolü altındaydı. Hicaz demiryoluyla Mısır'a kadar personel taşıyabilirdi. Lakin buradan sonra kaçak göndermek zorundaydı. Ki birçok direniş liderini de böyle kaçak bir şekilde bölgeye yolladılar. Bu bölgede yerli halkın da silahlandırılarak hücumlara kalkışılması ve pusular kurulması İtalyan kuvvetlerini büyük ölçüde zayıflatıyor. Osmanlı kuvvetlerinin Libya içlerindeki pusuları ve baskınları. Derne'nin on kilometre batısında İtalyan kuvvetleri ilk ağır pusularını yedi. yirmi iki ölü elli dört yaralının olduğu bu pusudan sonra İtalyan kuvvetleri Derne bölgesinin etrafına on beş bin asker yığdı. yedi Aralık'ta Osmanlı kuvvetleri üç piyade taburu ve bir dağ taburuna saldırı düzenledi ve geri çekilmeye zorladı. on altı Aralık'ta Derne'nin dışındaki tabyaları onaran İtalyan kuvvetlerine saldırı düzenlendi. Saldırı üç gün sürdü. Bu süreç içinde Derne'nin içindeki sivil halk ayaklanarak İtalyanlar, İtalyan kuvvetlerine zorluklar çıkarttı. yirmi yedi Aralık'ta İtalyan kuvvetleri topçu destekli bir saldırıyla Derne'nin etrafındaki Osmanlı birliklerini geri çekilmeye zorladı. Lakin Enver Paşa komutasındaki Osmanlı ve kabile birliklerinden oluşan askeri güç İtalyan saldırısını püskürttü. Ve İtalyanlardan geride altı yüz top mermisi, bir adet makinalı tüfek, iki yüz tüfek, yirmi beş bin mühimmatı ele geçirdi.
Mustafa Kemal daha sonradan Libya'ya gelmiş olmasına rağmen e, Derne civarında bir birliği komuta etmeye başladı. Bir tabiyeye saldırı düzenledi lakin başarılı olamadı. on bir on iki Şubat tarihinde Lobradian tabyalarını ele geçirmeyi başardı. üç Mart bin dokuz yüz on iki büyük bir İtalyan kuvveti pusuya düşürüldü ve geri çekilmeye zorlandı. üç Mart Derne Muharebesi. Osmanlı kuvvetleri altmış üç ölü, yüz altmış sekiz yaralı verdi. İtalyan kuvvetleri sekizi subay, elli ikisi er ölü verdi. on üç subayı ve yüz altmış dört eri ise yaralandı ve geri çekilmeye zorlandı. Haziran ayında ise İtalyan kuvvetleri Castro Aruna bölgesindeki tabyalara saldırı düzenledi. Osmanlı kuvvetlerinin direnişi sonucu geri çekilmek zorunda kaldı. Ağustos ayında önemli bir saldırı yapamadılar. İki taraf da büyük pusulardan kaçındı. Eylül ve Ekim aylarına girdiğimizde artık çoğunlukla İtalyan kuvvetleri önemli saldırılar yapamıyor. Askeri bakımdan zayıflamış durumdaydı. Özellikle denizden gelen donanma desteğinin de zayıflaması İtalyanları bir çıkmaza sürüklemeye başladı. İtalyan halkının da bu savaştan artık bir umudu kalmamış. İtalyan saflarında savaşa katılmış Amiral Henry Behler'e göre İtalyan donanmasının kuvveti ve Osmanlı savunma kuvvetleri. Yazara göre İtalyan donanmasında yirmi dokuz adet kruvazör ve savaş gemisi, on altı adet mayın gemisi, sekiz adet yedek destroyer, on sekiz adet Afrika'nın çeşitli kısımlarında bulunan destroyer, mayın gemisi ve hücum bot bulunmaktaydı. Yani toplam altmış altı gemilik bir filodan bahsetmekteyiz. Aynı zamanda Osmanlı kuvvetleri için iki adet savaş gemisi, iki adet kruvazör, sekiz adet mayın gemisi, yedi adet yedek gemi, on üç adet torpido gemisi ve çeşitli limanlarda demirli halde bir sahil güvenlik gemisi, yirmi dört hücum bot ve yirmi sahil güvenlik gemisinden oluşan bir filo bulunmaktaydı. Toplam gemi sayısı yetmiş altı idi. Aynı zamanda yazara göre bütün Libya'nın içinde yirmi sekiz bin Türk askeri bulunmaktaydı. İtalyanlar savaşın başlamasından yirmi Kasım'a kadar olan süre içinde seksen beş bin askerini bu bölgeye sevk etti. Aynı zamanda özel birliklerden oluşan seçkin müfrezeler de gönderdiler. İlave yedeklerle beraber bu bölgedeki askeri personel sayısı doksan bine çıkartıldı. on yedi Nisan'da İtalyan donanması özellikle Ege Denizi'nde faaliyet gösteriyordu. Midilli ile Rodos arasında birçok gemiyi ele geçirmişler. Aynı zamanda İtalyan donanmasından bazı gemiler Çanakkale Boğazı'nı bombalamaya başladı.
Osmanlı hükümeti hemen Çanakkale Boğazı'nı kapattı. Aynı zamanda bu hamle birçok ticarete zarar vermişti. Bu bölgede en büyük ticari kayıpları Ruslar yaşadı. Özellikle Çanakkale Boğazı'nın kapatılmasını Berlin Antlaşması'na aykırı olarak dile getiren Ruslar bir manifesto yolladı. Ana donanmanın Çanakkale Boğazı'nı korumaya geçtiği için İtalyanlar Ege'de istediği adaya asker çıkartıp ele geçirmeye uğraşabiliyordu. Bu adalardan biri de Rodos. Uşi Antlaşması'nda İtalyanlara terk ettiğimiz on iki ada aslında sekiz Mayıs yirmi Mayıs arasında birinci filo tarafından çoktan ele geçirilmişti. Bu savaş eşit şartlar altında yapılan bir savaş değil. Öncelikle Osmanlı Libya'daki kuvvetlerini takviye etmekte çok zorlanıyor. Hicaz demiryoluyla Mısır'ın önlerine kadar getirdiği askerlerini karayoluyla Mısır'ın ötesine geçiremiyor. Kaçak yollu da geçirmesi pek mümkün değil. Özellikle Akdeniz'de bulunan İtalyan donanması bunun önündeki en büyük engeldi. Tabi bunun en büyük nedenlerinden biri İtalyanların istediği başarıya ulaşamaması. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz on bir'de sahil kentlerinin neredeyse tamamını ele geçirmiş. Lakin sıkıntı şurada. Osmanlı kuvvetleri zaten sahil kentlerinden çekilmiş, iç bölgelerde hazır halde bekliyordu. Kara unsurlarıyla istedikleri noktaları ele geçiremeyen İtalyan kuvvetleri deniz unsurlarıyla da top atışını ulaştıramayınca dünya tarihinde ilk kez bir savaşta uçak kullanmaya başladılar. Osmanlı bu savaşta ilk kez bir hava unsuru tarafından bombalandı. Aynı zamanda bu hava unsuru da bir kara unsuru tarafından düşürüldü. Yani bu savaş bir nevi ilklerin savaşına dönüşmüştü. Hava unsurlarının bombardımanı ve kara unsurlarının tüfek atışıyla uçak düşürmesi dünya tarihinde önemli bir yer tutmaktaydı. Osmanlı bir şekilde Libya'da tutunmayı başarmıştı. Bunun en büyük nedenlerinden biri bölgedeki yetenekli komutanlarıydı. Bu komutanlar bu bölgede olmasa zaten bunu başaramazdı. Libya'daki çıkmazdan çıkmaya çalışan İtalyanlarsa videonun içinde de belirttiğim gibi Ege Denizi'ndeki adaları işgal etmiş ve Çanakkale Boğazı'nı iki defa bombalamıştı. Ama Osmanlı'yı diken üstünde tutsa da önemli bir başarı kaydedememişti. Ta ki Balkan Savaşları'na kadar. Balkan Savaşları'nda Osmanlı kendi içindeki bu sıkışıklıktan ve iki cepheden kurtulmak istediği için Uşi Antlaşması yapılmıştı. Tabii bu durumda İtalyanların Balkan Savaşları'ndaki etkisi de göz önünde bulundurulmalıdır. İtalyanlar da kendi halkı tarafından artık sorgulanmaya başlamıştı. Bu savaşın ne kadar gerekli olduğu düşünülüyordu. Yani savaşın bir an önce bitmesi için İtalyanlar her şeyi yapmış olabilirdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İyi günler dilerim.